Şimdi İrfan abi beni buraya niye çağırdı diye merak etmişsindir Erdinç'ciğim.
Vallahi onu bunu bilmem ama ben çok merak ediyorum. Sen şimdi bu Erdinç'i niye çağırdın İrfan abi Allah aşkına?
Dün gece uyku tutmadı. Düşündüm, taşındım. Dedim ki bu iki genç birbirini çok seviyor. Bana da sevenleri ayırmak yakışmaz diye düşündüm. Sizin evlenmenize izin vereceğim.
Ne? Gerçekten mi? Kulaklarıma inanamıyorum İrfan abi.
Vallahi ben de inanamıyorum İrfan abi. Yani şimdi sen güzelim kızı bu herife verip heder mi edeceksin abi? Bence diğer damat alternatiflerini de düşünsen iyi edersin.
Kes sesini Ejder. Evet. Ne diyordum? Kızımla evlenebilirsin. Ama bir şartla.
Şart mı? Ne şartıymış bu?
Şu kontratı Nermin teyzeye imzalatıp konağı satın almamı sağlayacaksın.
Uzun zaman önce Büyük Cin ve Kara Surat bir düello yaptılar. Büyük Cin onu yendi. Bir daha da cin içine çıkamasın diye yüzünü karaya boyadı. Ve onu sonsuza kadar kara bir taşın içine hapsetti.
Süper bir planım var saygıdeğer Eris.
Neymiş o?
Diyorum ki kara suratı tekrar geri çağırıp büyük cinin karşısına çıkartsak.
İyi bir fikir. Büyük cini yense yense kara surat yener. Bizden bir şey olmaz.
Sersemler! Kraliçe Eris bunları niye anlatıyor sanıyorsunuz? Ama yine de sizden bir numara olmayacağını anlamana sevindim.
Bakalım Büyük Cin karşısında kara suratı görünce ne yapacak?
Sen delirdin mi İrfan abi? Nermin teyzeyi kandırıp bu konağa satış sözleşmesini nasıl imzalatmamı istersin benden?
Sen bilirsin Erdinç'im, sen bilirsin. O zaman güzel kızım Banu'yla maalesef ve maalesef evlenemezsin.
Tabii ya, o zaman güzeller güzeli Banu Hanım'ı unutmak zorunda kalırsın. <laughs>
Korkut, bir ara hatırlat da şu taş kafaların bağırsağına bir düğüm atayım.
Abi müsaade et, ikisinin de gırtlağını sık.
Niye?
İrfan abi, başka ne istersen yapayım ama bunu isteme benden ne olur. Nermin teyzeye bu kağıdı imzalatamam.
Niye? O yaşlı bunak kadını kandıramayacak mısın yani?
He, sen İrfan abi gibi akıllı geçinen birini bile keriz yerine koydun. Nermin teyzeyi haydi hayda kandırırsın.
Ama ben...
Bak Erdinç, ya o kontratı Nermin teyzeye imzalatırsın ya da bir daha Banu'yu ancak rüyalarında görebilirsin. Son sözüm bu.
İrfan abi, başka ne istersen yapayım ama bunu isteme benden ne olur. Nermin teyzeye bu kağıdı imzalatamam.
Niye? O yaşlı bunak kadını kandıramayacak mısın yani?
Merhaba Erdinç'ciğim, ne haber?
İyidir yenge, senden ne haber?
İyidir benden de. Ne yapıyor Banu?
İyi, ne yapsın?
O ne?
Hiç, ben öyle serinlemek için şey yaptım.
Tamam. Banu'ya çok selam söyle, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Annenle babanı nasıl barıştıracağımızı buldum. Bak şimdi. Önce annene bir hediye alacağız. Sonra da baban almış gibi yapacağız. Olabilir. Peki ne alabiliriz ki?
Çok hoşuna gidecek bir şey olmalı.
Evet ama ne?
Buldum. Çiçek. Bir kadın çiçek kadar hiçbir hediye mutlu edemez.
Bunu Mert için aklımda tutsam iyi olacak. Alara'yı tavlaması için iyi bir ipucu.
Mesela gül. Ama güllerin rengi de çok önemli.
Neden?
Güllerin renkleri farklı anlamlara gelir Özgür. Mesela pembe güller sevdiğin onu çok özlediğini anlatır. Sarı güller ayrılmak istediğini anlatır. Kırmızı güller onu çok sevdiğini anlatır.
Unutmamalıyım. Nasıldı? Kırmızı çok özlediğini, pembe ayrılmak istediğini, yoksa lacivert miydi? O zaman anneme alacağımız gülün rengi kesinlikle kırmızı olmalı.
Kesinlikle. Üzerine bile kart yazdırdık mı?
Merhaba çocuklar.
Aa, merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba Barış. Evde durumlar nasıl? Barıştı mı sizinkiler?
Hayır ama yaptığımız plan sayesinde barışmaları an meselesi.
Neymiş o yaptığınız plan bakalım?
Bir tane çiçek hazırlatıp eve göndereceğiz. Annem de çiçeği gördüğü zaman sanki babamdan gelmiş gibi olacak.
Aa, harika fikir ha. Bakın ben size ne anlatacağım. Benim de bir arkadaşım vardı. Adı Buket'ti. Onun da aynı başına böyle şeyler gelmişti. O da böyle annesinin yerine babasına çiçek falan göndermişti. Annesi kapıyı açınca bir baktı babasından gelmiş.
Bir dakika geldim. Buyurun.
Derya Hanım.
Evet.
Buyurun size.
Aa, sağ olun. Çok teşekkürler. Aa, hem de kırmızı güller. Bir tanem, seni çok seviyorum. Ah canım ya. Affettirmek için bana çiçek göndermiş. Hem de en sevdiğim çiçeğin kırmızı gül olduğunu unutmamış.
İyi akşamlar.
Canım benim, ben de seni çok seviyorum kocacığım.
Derya, şaka yapmıyorsun değil mi?
Ah bir tanecik kocacığım benim, şaka yapar mıyım hiç? Çok seviyorum seni çok.
Ama az kaldı eski bir tanecik kocacın oluyordum. Sakin kafayla düşününce tabii kimin de haklı olduğunu daha iyi anladım değil mi?
Ne? Ne diyorsun sen Tolga? Sen bu çiçekleri bana hatanı kabul ettiğin için göndermedin mi?
Bir kere hata yapan ben değilim, sensin Derya. Ve en önemlisi bu çiçekleri gönderen de ben değilim. Ne demek oluyor bu?
Bu çiçekleri sen göndermedin mi bana? E o zaman kim gönderdi?
Meçhul biri. Adını da yazmamış.
Babanın ismini yazmayı mı unuttun Barış?
Evet. Sen zaten hayatta bunlara bu kadar parayı vermezsin.
Hadi ya. Sana verdiğim o pahalı paketi unuttun tabii. Ama ben unutmadım ona ne kadar çok para ödediğimi.
Evet, 8 yıldır aynı şeyi söylediğine göre unutmamışsındır mutlaka Tolga. Unutmamışsındır tabii.
Sen asıl bana bunun hesabını ver. Kim romantik?
Ya ne bileyim ben be, yanlışlıkla gelmiştir. Ayrıca Tolga sen benden bu kadar çok şüpheleniyorsan eğer bizim en iyisi boşanmamız gerekiyor. Boşanalım.
Asamı verir misin Cino?
Emriniz olur Büyükçin. Buyurun. Aa, Büyükçin, asanızın ucu kırılmış.
Yeni değil Cino. Çok uzun zaman oldu. Kara Surat'la yaptığım bir düello esnasında.
Kara surat mı?
Evet.
Şu işe bak ya. Annemle babamı barıştırayım derken daha da berbat ettim olayları. En iyisi Cino'dan yardım istemek. Cino bu işleri bundan daha kötü yapamaz ya. Ama nerededir şimdi?
Büyükçin, Gülperi, ben kara surat hep efsane zannediyordum. <laughs>
Umarım hep bir efsane olarak kalır. Ve bir daha asla cinler ülkesine geri gelmez.
Zıpçık da haklı. Eğer buraya gelirse çok kötü şeyler olur. Hiç ummadığınız kadar kötü şeyler olur.
Peki buraya gelme ihtimali var mı Büyükçin?
Evet Gülperi. Eğer onu hapsettiğim yerden kurtulursa ilk geleceği yer burasıdır.
Cinler aşkına. Bu ses de ne böyle?
Sanırım küçük dostum Barış beni çağırıyor. <laughs> İzninizle.